Şimdi bir haftadır piyasada olmayan arkadaşlar Cuma geldi, patır patır cuma mesajı gönderiyorlar. Neredeydin bir hafta? Sen kimi kandırıyorsun? Kimi kandırıyorsun sen? Sen daha beni kandıramıyorsun ki Allah'ı kandırmaya kalkıyorsun. Anca kendini kandırırsın. Kul hakkı ye, abdest yok, namaz yok. Cuma geldi mi hayırlı cumalar. Yok ya. Ankaralı Namık ne diyor? Gece üçte yatarsın, öğlen birde kalkarsın. Doğru hiçbir sözün yok. Hep palavra sallarsın. Andıra yaparsın, paracıkları kaparsın. Cuma'da geldi mi pat pat mesaj atarsın. Yok ya, yok ya, öyle bir dünya mı var? Çıkışta para atmayı unutmayalım. Camimizin kliması arızalandı.